Merhabalar. Şu anda Patara'dan, Gelemiş beldesinden Kalkan'a doğru gidiyoruz. Şu an kimse gelmedi. Durun bekleyin, gelsin öyle konuş.
Sağımızda.
Heh.
Sağımızda ne var?
Şimdi sağımızda Patara Antik Kenti var.
Patara plajı var.
Fetanet selam, sana da selam Fetanet.
Patara plajını arkamızda bırakıyoruz.
Burada Patara plajı ve kenti. Aynen.
Kalkan'a doğru ilerliyoruz.
Leto'nun kızı neydi? Leto'nun oğlu Apollo'nun tapınağının olduğu.
Güzel saçlı Leto'nun doğurdu.
Ya da güzel saçlı Leto'nun doğurduğu diye adlandırılan Apollo'nun tapınağını geride, geride bırakıyoruz.
<laughs> Hakkı Fetanet'e selam verebilirsin. O şu anda yayında.
Dün gece çok fena yağmur yağdı. Kapalı bir alandaydık fakat biz Hakkı'yla biraz daha risk alarak açık alana çadır kurduk.
<laughs> Açık be. Gölün içindeydik.
Gece saat üçte uyandığımızda bir anda çadırımızın sular içinde kaldığını gördük. Fakat çadırın içine hiç su girmedi.
Kürek çekerek.
Çünkü çadırı nizami bir şekilde kurmuştuk. Bu çok önemli. Çadırınız ne kadar kalitesiz olursa olsun iyi kurarsanız eğer çadırınız içine su almaz. Biz daha fazla risk almayalım dedik. Gece saat üçte çadırımızı daha kuru bir yere taşıdık. Kapalı, üstü kapalı olan bir yere.
Evet, var bir tek.
Sabah da yağmursuz bir güne uyanmıştık ama bir anda yağmur bastırdı.
Evet.
Tabii hazırlıklıydık. Çantalarımızın üzerini kapattık. Pançolarımızı giydik. Yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık olarak bir on kilometrelik yolumuz kaldı Kalkan'a kadar. Böyle bir traktör yolundan ilerliyoruz.
Çok güzel yağmur yağıyor yine.
Birkaç tane koydan geçeceğiz şimdi. Ardından Delik Kemer'e ulaşacağız.
Evet, şu güzel manzarada yağmur eşliğinde, tatlı tatlı yağan yağmur eşliğinde Yalıkavak'a varacağız.
Evet.
Kalkan.
İşte Patara ile ilgili de birkaç bilgi verelim.
Evet.
Patara, Likya uygarlığının başkenti. Bu yılda iki bin yirmi Patara yılı olarak seçilmiş bir yıl. E, fakat benim gördüğüm kadarıyla bu bölgede üç tane antik kent gezdik. E, bir tanesi Leton, bir tanesi Santos, bir tanesi de Patara. E, tarihi eserler gerçekten çok bakımsız durumda. İçeride yerel halk var. Ya sonuçta bu da olacak ama belki e, bu kişiler buradan çıkarılabilir. Zararları karşılanarak tamamen bakım yapılabilir. Tarihi eserlere hiç bakım yapılmamış. Hepsi çalının arasında kalmış. İçini geziyorsun fakat ne olduğu belli değil.
Yıkılmış herhalde.
Ama yine de yol çok güzel. Tarihi eserleri bir kenara bırakırsak.
Değil mi? Aynen öyle. Her şeye değer.
Evet.
Fetanet teşekkür ederiz. Sana da selamlar herkesten.
Yol ayrımına geldik. Yol ayrımına geldik.
Böyle evet, anıları kayıtlı tutalım diye canlı yayın yapmak istedik. Hem siz de canlı görürsünüz, hem de kayıt altına alabiliriz.
Burada iki tane yol var. Onun da bilgisini verelim. Patara'dan çıktığınız zaman Kalkan'a kadar bir yarımadanın bir sağından bir solundan, yani bir güneyinden bir kuzeyinden yol dolanıyor. Biz uzun olan rotayı seçtik. Bu rota uzun ama diğerine göre daha kolay. Çalılıksız. Belki böyle patikalar var ama diğerinde çalıların arasından geçiyor diye biliyorum. Onu tercih etmedik. Çok daha hızlı bir şekilde gün batımında Kalkan'da olmayı planlıyoruz.
Yarın da Kaş'ta noktalayacağız. Jübilemiz Kaş'ta olacak. <laughs> Selam Gizem. Çok yorulduk, şu halimize bakın. <laughs> Çok yorucuydu.
İstersen birini davet edebiliyorsun değil mi konuşmaya?
Ee, yani birisi şöyle, birisi bize katılmak isterse kendi görüntüsünü açarak katılabilir.
Seni davet etmen gerekmiyor mu?
Yo, yani şöyle, o istek yolluyor.
Ha.
Yani davet ediliyorum bilmiyorum aslında da o istek yolluyor.
Sen davet ediyorsun herhalde.
Ben de kabul edince karşılıklı şey yapabiliyoruz.
Yolu çeksene.
Ee, devam edebiliyoruz. Hocam canlı görün diye e, canlı yayın yapıyorum Didem hocam. Belki sizi heyecanlandırır. Bir an önce gelirsiniz. Efendim?
Sağda işaret var. İşaretler
Ha evet. Mesela Likya yolunda olduğumuzu nasıl anlıyoruz? Burada böyle hep kırmızı beyaz işaretlerle devam ediyoruz. İşte gitmememiz gereken yer varsa çarpıyla işaretlemişler. İşte viraj bile işaretli.
Evet. Ayrıca kullandığımız bir tane uygulama var. Wikiloc isminde bir tane uygulama.
Evet.
Bu uygulamada istediğimiz G P S verilerini indirip bu G P S verilerini takip edebiliyoruz. Ben likyayolu nokta org sitesinden indirdiğim bir e, G P S verisi vardı. Böyle parkur parkur onları takip ediyoruz şu anda.
Aynen.
Kaybolduğumuzda yardım alıyoruz oradan.
İşte Patara plajı. En uzun plaj.
Ee,
Patara Antik Kenti eşliğinde.
antik kentin solda tiyatro.
Sağda meclisi.
Evet, tiyatro, meclis hepsini biz görebiliyoruz da. Şimdi daha güzel bir yerden göstereceğim. Aynen hocam. İnşallah siz de yaparsınız, bu keyfi yaşarsınız.
Sağdaki meclis, soldaki şey.
Şöyle göre, görülebilir. Çok güzel bir manzara.
Sağdaki meclis,
Esencim harika, mutlaka yapın.
soldaki de tiyatro binası. Tiyatro binası restore edilmiş. Hatta yirmi dokuz Ekim gecesi, yani dün değil bir önceki gece Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası bir gösteri yapmış.
Gösteri yaptı, aynen öyle.
Bak en sağ köşede de Patara plajının başlangıcı, bak dağların yamacı. Kumsal başlıyor.
Şu, şu karşıki dağdan indik.
Aynen. Şu koca, evet.
İki gün önce oradaydık.
Başlangıcından sonuna geldik. Şu an sonu ta en başından buraya geldik.
Ama şu şekilde.
Yağmur yağıyor Kübra.
Dağdan inip kumsalı dolanmadık. Dağdan indik.
Dağlardan geldik.
Ardından dağın etrafından, yani şu ovanın etrafından dolandık. Dağlardan geldik.
Aynen. Aynen.
Şu ortada Leton, yukarıda Santos, Üzümlü, oradan da Patara'ya kadar indik.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi sahil yolunu takip ederek de Kalkan'a ulaşmayı hedefliyoruz.
Melia'cığım öpüyorum.
Şöyle bak şu ağacı çeksene, bak bu ağaç bir ağaç.
Çok güzel.
Yaklaştır bak.
Şöyle. Buna, bunu çıtlık diyoruz biz ama. Bu değil mi?
Hayır o değil, bu farklı, farklı bitki bu.
Ha.
Daha önce görmediğim bir şey bitki.
Çıtlıklara benziyor aynı.
Yaklaştırsana meyveler.
Şöyle bir şey.
Tabii bilmediğimiz meyvelerden yemiyoruz, bitkilerden yemiyoruz.
Tabii. Burada zehirlenip ne olur ne olmaz.
Etkisinin ne olacağını bilmiyoruz.
<laughs> Yağmur çok tatlı yağıyor Kübra.
Ama bittiğimiz, bildiğimiz...
Bak bak çiçeklere bak.
Aa, bak çok güzel ya.
Oo, harika çiçekler. Ya böyle güzel manzara bence var ya, kesinlikle zamanı e, sonbaharda Kasım ayı, ilkbaharda da Nisan ayı muhteşem olur. Çünkü çok güzel, yağmuru tadarsınız. Ne bileyim, ilkbaharda buraları daha yeşil, daha çimenler falan, onları görürsünüz, çok güzel ya. <laughs> Meloş delirdik. <laughs> Delirmedik aslında. Ya Almanlar, Fransızlar, İngilizler, yetmiş yaşında, altmış yaşındaki insanlar sırt çantasıyla yürüyor. Bizim neyimiz eksik dedik ya. Ve yolda bir sürü turistle karşılaştık. Çoğu, kendi vatandaşımızın çoğunun bu yoldan haberi bile yokken adamlar ülkelerinden buraya bir ay, iki aylık yürüyüşlere geliyorlar. Zaten rotayı ancak herhalde iki aya falan tamamlanabilir rota. O kadar uzun bir rota.
yüz on kilometrede bitireceğiz herhalde.
yüz on, yani yüz yüz on yapabiliriz biz max. Yani şu anda yapabileceğimiz bu. Zaman probleminden ötürü.
altı yedi günde aynen ancak bu kadar olur. Çoğu zaman böyle. Teşekkürler canım. Meloş, öpüyorum. Seda hoş geldin. Ve şey, e, ilk geldiğimiz gün uykusuz uykusuz yola çıktık ya. Hala şey, başka gruplarla, gruplarla ve şeylerle, kişilerle karşılaştık. Bu arada çok şaşıracaksınız. Tek başına yürüyen kızlar, tek başına yürüyen erkekler var. Yani insanlar buraya tek başına da yola çıkıyor. Çantasıyla çadırın her şeyini koymuş. Ve hani biz burada dört kişi tedirgin olup başlangıçta hani ne yapacağımızı bilmeden geldik buraya belirsizlikler içinde ama insanlar tek başına Ankara'dan, İstanbul'dan, ya her yerden, e, yurt dışından, Rusya'dan, Rusları çok gördük.
Rusya'dan, Kanada, Kanadalı vardı bir tane.
Kanadalı vardı, aynen öyle. E, bir sürü kişi gördük yani. Bu yüzden bence biz niye yapamayalım ya? Güzel ülkemizin güzel yolunda hep yabancılar olmasın bence, biz de olalım değil mi Hakkı? Şöyle de manzaramız çok güzel. Harika. Kaç kilometre Gizem henüz tamam, yani tamamını saymadık ama total hedefimiz yüz ona gelecek. Yani yüz on kilometre olacak totalde. Aynen hocam. Şeyler. Oh. Gerçekten ben de tebrik ediyorum. Özellikle hem cinslerimi tek görmek çok motive edici. Şöyle şu manzaralarda Allah'ım. Her yer cennet ya, her yer. Çok güzel.
Patara plajı.
Kuzum bunu benim çantama soksana.
Seninle resim çektirmiştik şurada.
Harika ya.
Dün gece geldik işte buraya. Bir önceki
Tabii bir yandan anlatırken de yoruluyorum. <laughs> Yokuş çıkıyoruz sürekli. Bu arada şeyde yani o kadar da kolay bir yol değil gerçekten. Bir yokuş çıkıyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz. Aa, bak şu işaret bizi döndürmek istemiyor mu? Mesela. Heh. Mesela böyle dönmek için de şöyle işaretler var. Tamam. Evet hocam. Kesinlikle. Yani biz, biz bu yola çıktığımızda yüz elliyi falan hedefliyorduk. Ama o kadar zor ki yani yokuşları, inişleri, bir sürü şey. Engebeli yoldan geçtik. Bir yerde kaybettik yolumuzu falan, kaybolduk. Yani bayağı şeydi. Zorlu bir yoldu ama o kadar keyifli ki zorluğunu önemsemiyorsunuz.
Hocam bir ara sizinle de gelelim. Biz artık şu anda Kalkan, bugün Kalkan'dayız, yarın Kaş'tayız. Sonra bitiriyoruz. Ve e, bir dahaki sefere Kaş'tan devam edeceğiz inşallah. Aa, İrina geldi. <laughs> İrina.
Selam söyle. Merhaba.
<laughs> İrina aslında Kayı'yı da katabilirdin. <laughs> Kayı'yı görebilirdik yolculukta. <laughs> İyi gelirdi.
Önümüzdeki hedefimiz İrlanda.
İrlanda aynen. Bundan bir sonrakinde büyük oynuyoruz.
Büyük oynuyoruz.
Ülkemizde şu Likya'yı ara ara tabii ki rotalarını tamamlayıp bitireceğiz. Bundan bir sonraki hedefimiz İrlanda'daki North Pacific miydi? Yok. Wild Atlantic miydi?
Vay
Wild Atlantic'te eh, yürümek farklı bir doğada.
Oha kuşa bak, baykuşu gördün mü? Baykuşu.
Evet gördüm. Farklı bir doğada yürüyeceğiz. Bir sonraki seferde İrlanda'da yürüyeceğiz. İrlanda'da var, Amerika'da var. Bir sürü ülkede bu tarz yollar var. En azından farklı ülkelerin doğasını da yaşamış oluruz. Mesela buradan şeyi Mehmet, ka- mesela kayıyı ba- nasıl bağlayacağımı bilmiyorum ki.
Nasıl yani?
Yani bağlayabilsek buradan göre göre giderdik.
He, görüntülü arama yapmamız lazım.
Allah'ım şu yeşillere bak. Aynen. Çok güzel. Böyle hep yokuş çıkıyorsunuz, yokuş iniyorsunuz. Düz yol çok az. Bazı yerlerde tabii köpekler gördük. Hatta birçok yerde gördük. Sürekli saldırma eğilimindeler. Ben de çok korktuğum için köpekler şey,
Tahmin ettiğim gibi öğle yemeklerini çok fazla yemiyoruz.
yani ka- kaçmak için bayağı mücadele verdik.
Saat on gibi falan başlayabiliyoruz yola. on gibi başladığımız için de öğle yemekleri çok hızlı şey yapıyoruz, yiyoruz. Su olmadığı için de su kullanılmayacak şekilde yemek yiyoruz.
Böyle bütün hep yol boyunca şu işaretler bize eşlik ediyor. Kaybolmuyorsunuz kolay kolay. Bazı bir iki yerde işte karmaşıktı işaretler. Bizi kaybetti. Yani kaç, üçüncü günde mi ne kaybolduk. Da sonra bulduk en azından.
Şöyle yine bir herhalde zirveye zirveye geldik, viewpoint'e. Bir tane daha viewpoint. Oh. Oo evet. İşte denize geldik. Mehmet, deniz harika. Şimdi deniz kenarından Kalkan'a kadar yürüyeceğiz. Muhteşem rotada. Öyle olacak. Sola doğru devam ediyoruz değil mi Hakkı? Şimdi Patara'dan şu tarafı göstereceğim. Burası Rezdoş, öpüyorum seni. Burası da işte yürüyeceğimiz rotamız. Şöyle çok güzel ve deniz deniz kenarında, deniz eşliğinde böyle yürüyeceğiz. Çok dağlarda çok yürüdüğümüz için denizlerde de birkaç, yani çok az yürüdük. O yüzden şu deniz kenarında yürümek çok heyecan verici. Şöyle bir manzarada böyle yürüyeceğiz Kalkan'a kadar. Total on beş. Şu an kalan herhalde on bir on iki kilometremiz var. Akşama varacağız. <laughs> Kuzum ne diyorsun?
Akşam e, Kalkan'da geçirmeyi planlıyoruz. Hava güzel, manzaralar muhteşem. Güzel bir yolculuk geçiriyoruz. Güzel saatler, daha güzel saatler bizi bekliyor. Birazdan öğle yemeği için mola vereceğiz. Akşam yemeğine de Kalkan'da oluruz herhalde. Bir aksilik olmazsa.
Aynen öyle. Deniz, hocam denize, efendim?
Dalga sesine bakın.
Evet, dalga sesi buraya kadar geliyor. Hocam denize kesinlikle girilebilir. Ee, biz neredeydi ya? Biz nerede girecektik?
Patara rüzgarlı.
Patara'da girecektik. Çok rüzgar vardı. Biz rüzgar denizden çok hoşlanmıyoruz.
Geç saatte kaldık akşam.
Biraz da çok, yani şöyle oldu. Böyle hep yola odaklandığımız için e, geç varabiliyor, varabildik bir, ilk birkaç gün. Bir de geç çıktık yola hep. O yüzden hep yola odaklandık. Varmaya çalıştık bir yerlere. Ama o kadar zaten terliyorsunuz ki gün. Ben şimdi yağmurluklayım ya mesela. Müthiş terliyorum. Ee, o kadar terliyorsunuz ki denizi görünce kendinizi atabilirsiniz. Ama biz hep akşam vardığımız için e, giremedik. Ama kesinlikle şu mevsimde yağmur yağıyor mesela. Şu anda bile girebilirsiniz. Zaten terliyorsunuz. Aynen, rüzgarlı ben de çok sevmediğim için girmek istemedim. E, fakat çok güzel koylardan geçiyorsunuz. Ya muhteşem e, deniz kenarlarından geçiyorsunuz. Yani girilebilir. Ha, Kasım ayında girilmez herhalde ama Ekim, Ekim ideal. Ya da ilkbaharda Nisan ideal mesela. Çünkü gündüz gerçekten çok yürüdüğünüz için müthiş terliyorsunuz. Şöyle şurayı göstereyim. Ya çok güzel ya. Harika.
Ve tecrübe etmiş olduk. yirmi kilo yükle geldik ya. Çok fazla yükle gelmişiz mesela. Çok fazla mutfak, yani gıda getirmişiz. Ee, gere Özlem. <laughs> Kesinlikle ilkbahar çok ideal hocam. İlkbahar aşırı ideal. Yani yollar içinde mesela şuralarda hep çimen falan görürsünüz. Yemyeşil açmış çiçekler görürsünüz. Çok daha güzel e, manzaralar görürsünüz. Bu da çok güzel. E, ama ilkbaharın tadı da ayrı. Gıdayı abartmaya da çok gerek yok ayrıca ya. Gittiğiniz her rotada e, şeyler, burada yaşayan yerli insanlar, yani yerlileri diyeyim. Hep zaten bir market gibi şeyler yapmışlar. Bir şeyler satıyorlar. Yani her şekilde yiyeceğe ulaşabiliyorsunuz. Sonbaharda mesela su sıkıntısı var. Çeşmelerin çoğu akmıyordu. İlkbaharda su sıkıntısı da olmaz. Her yerde su olur. Her yerde. Hocam bir de bana sorun ya. <laughs> Çok zorlandım. Zorlandım. Her yerim ağrıyordu. İlk üç dört gün hepimizin her yeri hamlamıştı yani. Ama şimdi alıştık. Şu anda mesela bacağımız falan ağrımıyor. Yani o kadar alıştık. Ama yük, yük azaltılabilir. Çadırsız bile yürünebilir bu arada. Bizde çadır falan, işte çadır, uyku tulumu, matlarımız var. Onlar çok ağır. Çadırsız gelinebilir. Bazıları sadece çantasını yapmış. Çadır, çadır falan yok. Her rotada da pansiyon olduğu için pansiyonda kalıyorlar. Mesela çadırsız yürüyüp her rotayı yürüyüp yürüyüp pansiyonda kalabilirsiniz. Böyle de denenebilir yani. Ama biz çadırı sevdiğimiz için işte biraz yüküne katlandık. <laughs> Ne demek hocam? Öpüyorum hepinizi. Yine daha güzel görseller geldiğinde e, canlı yayın yapıp göstereceğim. Kaydetmek için de yapıyorum bir e, bu arada. Kaydedeceğim bunları.
İstediğiniz bir şehre gittiniz.
En azından anılarımız kaybolmasın.
Yani şeyi iyi anlamda tabii. Yani üniversiteler ister.
Öpüyorum.
Ha, dolayısıyla e, atıyorum Muğla'ya geldiniz. Görevinin bitmesine kaç sene kaldı zorunlu görevin?
Öpüyorum hepinizi. Merve ben çıkıyordum, sen geldin.
Geldim Muğla'da bilmem ne üniversitesi var artık.
Aa, Zehra da geldi. Neyse dur, Zehra Zehra geldiyse madem. Kerim nerede ya?
Kerim fotoğraf çekip gelecek.
Kerim kayıp. <laughs> Merve duruyorum da. Ker- Kerim, Kerim. Gel, Zehra geldi. <laughs> Efendim Merve sen söyle, ben yürüyorum.
Ne?
İzle hadi, dur, man- manzarayı göstereceğim.
<laughs> Bağıra bağıra geliyor Kerim.
Yağmur yağıyordu Merve. Yağmur şu anda durdu. Güneş açtı. Bak şu anda şu deniz rotasından Kalkan'a varacağız.
Hayatım Merve'ye selam ver.
Heh, merhaba.
<laughs>
<laughs> Çant Çantayı ayarlayayım.
Neyse Zehra seni görmek istemiyor Kerim, biz devam ediyoruz. <laughs> Merve şu anda Patara'dan şeye gidiyoruz. Hmm. Kalkan'a. Bugün Kalkan'dayız, yarın Kaş'tayız. Ondan sonra bitiriyoruz zaten.
Gel gel kurursun güneş iyi. Aa şurada bir fotoğraf çekelim hep beraber ya.
Olur.
Evet, çıktım ben yukarıya.
Oradan çekelim. Tamam, senin olduğun yerden çekelim.
Bir sonraki bir sonraki kavşaktan daha iyi çıkabilir.
Çok güzel deniz. Deniz çok güzel parlıyor.
Hayatım şey Merve'ye şurayı bir sen göster de. Şunu ben çıkartayım size. Herkes çıkarmış yağmurluğunu, benimki duruyor. Merve'ye şu manzarayı göster biraz.
Heh. Göstereyim. Evet.
Merve şu halimize bak. Merve'ye göster kuzum.
Dur.
Bak şöyle geziyoruz işte çantamızın falan yağmurluğuyla.
Kadriye.
Şimdi çıkaracağım, yağmur durdu.
<laughs>
Şey yapacağız. Normal yürümeye devam edeceğiz. Çanta ağır.
Ama o çantanı ben tutayım.
Yo şeye koyarım taşa.
Kuzen.
Taşa koyarım.
Var mı orada çamur olmayan bir yer?
Yağmuru aldı gitti.
Bitti ya yağmur yağmayacak artık.
Manzara bu. Denizin bir kısmı gölge, bir kısmı güneşten dolayı böyle ışıl ışıl.
Kabına mı koyayım?
Gökyüzü parçalı bulutlu.
Fark etmez. O yer yandaki yer var.
Basayım bir yere.
Yanlar yukarı fermuarlı, ha, yanlar bunlar açılıyor.
Şuna mı? Fermuarlı yere mi?
Oo nasıl ıslanmış.
Dolu gibi.
Nasıl terletti bu beni.
Üste koyayım şuraya.
Müthiş terletiyor
Ha, yok yok.
Lastik.
yağmurlu.
Oradan düşer ya.
Düşmez lan, sıkarım. Oğlum çıkarma ya.
Renkler, bulutlar, yağmur sonrası ağaçların renkleri, yeşilin tonları çok güzel.
Kuzum bir şey diyeceğim, sen bunu koy, ben orada arkadaşlarımla konuşayım.
Çok güzel görünüyordu ya.
Sen onu koysana. Kesinlikle bulutlar çok güzel görünüyor ya. Harika görünüyor.
Ben az önce kameradan baktım. Kameradan çok daha iyi görünüyor.
Mu- muhteşem ya.
Dışarıdakinden.
Ya sanki şeydeyiz böyle bulut, bulutların tam altındaymışız gibi. Halbuki deniz seviyesindeyiz. Yani ilginç. Şöyle şimdi bu yolların hepsini yürüyeceğiz. İki tepe aşacağız.
Durum nasıl?
Ve kalkana varacağız.
Aşkım bu neredeydi daha önce?
Önemli değil. Tepedeydi de kenara koy istersen. Islak ya.
Kenara sığmaz ki.
Tepeye koy o zaman, bir şey olmaz.
Ben bir de su içeyim, sonra sen bana bir suyunu ver.
Harika. Merve şeyi de kalkana varınca kalkanı da gösteririm. Şöyle doyamadık ya yürümelere. <laughs> Bak çamur her yer şu anda. Ayaklarımız falan hep çamur oldu.
Bir tane mi?
Ha?
Ama şimdi güneş çıktı gibi.
O turuncuyu da çıkarsam mı?
Yağmur durdu en azından.
Neyse dur.
Kesinlikle bunu bence de herkes deneyimlemeli. Bu kadar yapmıyorsa bile bir gün iki gün bile yapmalı yani. O kadar güzel doğada. İnşallah Karadeniz'de yaparız inşallah bir de. Kaçkar Dağları'nda. <laughs>
Gel. Kadriye.
Hı hı. Neyse şimdi sonlandırıyorum. Ee, daha güzel manzaralarda yine açacağım. Görüşürüz yine. Öpüyorum sizi.